Yaratıcılığın Zincirleri 3. Bölüm. Medyanın kısır döngüsü, yaratıcılığı beslemek yerine kopyalaması. Kopyaların krallığı burası. Medya. Bir toplumun aynasıdır derler ya, ama biz aynaya baktığımızda kendimizi değil, kopyalanmış fikirleri görürüz. Aynı şakalar, aynı diziler, aynı reklam formatları, aynı sosyal medya trendleri. Toplumun hayal gücü medyanın sürekli tekrar eden kısır döngüsünde yavaşça ölür. Medya neden kopyalar üretir peki? Çünkü risk almaktan korkar. Tutmuş formülü tekrarlar, yeni fikre yatırım yapmaz ve böylece yaratıcı zihinler riskli bulunur. Cesur içerikler reddedilir. Popüler olanın sonsuz kopyaları üretilir. Bir eski televizyon yapımcısı şöyle demişti: "Yaratıcılık pahalıdır, kopya ise ucuz ve güvenlidir. İşte o yüzden bunu yapıyoruz" demişti. Bu kısır döngü sadece medya sektörünü değil, toplumun zihnini de çürütür. Hayal gücü daralır, farklı fikirler görünmez olur. Kopyalanan içerikler yeni bir kültür yaratmak yerine var olanı tekrar eder. Sonunda toplum farklılık istemeyen bir kitleye dönüşür. Medya cesur senaryoları raflara gömer. Yenilikçi projeleri reyting almaz diye reddeder. Sosyal medyada da sıradan olanı algoritmalarla ödüllendirir. Ve böylece yaratıcılık daha fikir aşamasında öldürülür. İlginç bir hikaye sunmuştuk bir ara. Sonra bize seyirci anlamaz dediler ve rafa atmışlardı. Bu kısır döngüyü nasıl kıracağız? Bu zincirler kırılabilir mi? Tabii ki kırılabilir. Medya yeni fikirlere yatırım yapmalı. Cesur içerikler risk değil, fırsat olarak görülmeli. Toplum tekrarın güvenli limanından yaratıcılığın açık denizine açılmalı. Bir medya filozofu şöyle demişti herhalde: "Yeni fikirler hayata düşer ama kopyalar geleceği düşürür." Medyada yaratıcılığı öldüren kopya kültürünü yıkmamız gerekiyor. Riskli ama devrimci fikirleri sahneye çıkarmalıyız. Toplumu tekrarın değil, yaratıcılığın aynasında yeniden inşa etmeliyiz. Kopyayı alkışlayan toplum yarınını iptal eder, unutmamalıyız. Bu podcast'te medyanın toplumu nasıl kısır bir kopyalama döngüsüne hapsettiğini anlattım. Ama yaratıcılığı boğan bir başka güç daha var. Farklı olanı cezalandıran, sistemi sorgulayan, yaratıcıları taşlayan, onları dışlayan toplumsal refleks. Bir sonraki podcast'te toplumsal zincirlere rağmen yaratıcı kalabilen ama bunun için bedel ödeyen kahramanları konuşacağız.